Sayın hocalarım, değerli arkadaşlar, bu oturumun son konuşması olacak herhalde. Diğer konuşmayı sonraya aktaracağız. Patella femoral instabiliteden bahsedeceğim. Aslında patellofemoral instabilite biraz bir giriş yapacağım. Asıl MPFL'den bahsetmeye çalışacağım. Çok geniş bir konu. Çok fazla içerisinde cerrahi barındıran bir konu aslında. Patella ve femoral eklem yüzeyi arasındaki ilişkinin bozulmasına patellofemoral instabilite diyoruz. Baktığımız zaman akut patella çıkıkları, kronik subluksasyonlar, tekrarlayan çıkıklar, habitüel çıkıklar veya konjenital doğuştan sakatlıklar şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Hepsinin de birçok birbirinden farklı tedavi şekilleri var. Genç, akut çıkıklara özellikle bakacak olursak genç popülasyonu çok fazla etkiliyor. Hele adolesanlarda bu oran normal popülasyona kadar 4 kat daha fazla olabiliyor. En büyük sıkıntı ne patellofemoral instabilitede? Tekrar çıkık olması. İster ameliyat edelim, ister etmeyelim. En çok korkulan şey bu. Spora dönüş bile başarılı bir cerrahi sonrasında bile sıkıntılı olabiliyor. Peki stabilitede neler etkili? Statik ve dinamik. Dinamik etkenler etraftaki kas dokusu, statikte bağ ve kemik yapılar. Temel olarak quadriceps oldukça önemli. Özellikle vastus medialis. Ve asıl bugün bahsedeceğimiz MPFL. Primer olarak bağ stabilizasyonundan etkili olan bağ bu. Kemiksel yapıları, patellanın yapısı, troklear groove, femurun yapısı, hastada bir genu varum, genu valgum deformitesinin olup olmaması, torsiyonel deformiteler ve valgus açısının klinik göstergesi olan Q açısı. Bütün bunlar stabilizasyonu etkileyen başlıca faktörler. Peki bu faktörler karşımıza radyolojik olarak nasıl çıkıyor? Normalde Blumensaat çizgisinin devamını baktığımız zaman femur anterior korteks ile kondiler korteks'e kesişmemesi gerekiyor. Eğer bir kesişme oluyorsa burada bir çift kontür işareti karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla troklear displazisi olan hastalarda çift kontür işaretinin olması, hatta bu bölgede spurların olması evre 1'den 4'e doğru bir displaziye neden oluyor ve evre arttıkça displazinin tedavisi de maalesef kötü sonuçlara neden oluyor. Yine hepimizin bildiği patellar yükseklik. Neden patellar yükseklik? Çünkü diz fleksiyon sırasında 30 dereceden sonra fleksiyon sonrasında patella oluğuna doğru yerleşiyor. Yani kemik tarafından artık stabilizasyon sağlanmaya başlıyor. Patella ne kadar yüksekteyse oluğa girme süresi ve açısı o kadar artıyor ve dolayısıyla instabilite kuvvetlerine daha fazla maruz kalıyor.
Yine çeşitli radyolojik ölçümler var. Az önce yine displaziyle yakından ilişkili olacak sulkus açısı. Bu sulkus açısının giderek sığlaşması istenilen bir şey değil. Uyum açısı yine sulkus açısıyla yakından ilişkili. Patellanın alttaki polünü birleştiriyoruz ve açı ortayla yaptığı açıya bakıyoruz. Bu da oldukça önemli. Ne kadar laterale doğru bu açı giderse, ne kadar lateralize olursa, yani pozitif değerler kazanmaya başlarsa instabilite açısından o kadar risklidir bu diz. Yine aynı şekilde bu açıyı gösteren başka bir parametrede ise lateral patellofemoral açı. Yani kondillerden çizdiğimiz bir çizgi ve lateral eklem yüzünü çizdiğimiz zaman bu açının laterallere doğru bakması gerekiyor. Eğer paralelse veya mediale doğru bakıyorsa yine instabilite lehinedir. Ve patellanın kesitlerine bakacak olursak medial taraf ne kadar hipoplazik olmaya başlıyorsa, ne kadar sığ ve düzleşmeye başlıyorsa instabilite açısından yine risk o kadar artacak demektir. Ve TT-TG mesafesi cerrahi endikasyonumuzda en fazla etkileyenlerden, kemik ameliyatı yapalım mı yapmayalım diye karar vermemize neden olan etkenlerden birisi. Bu mesafe ne kadar artarsa, bunu aksiyel kesitlerde ölçüyoruz genelde ve 20 milimetrenin üzerinde olması cerrahi açıdan bizi biraz daha tüberkül transferine doğru yönlendiriyor. İdeali 15'in altında olması. Fizik muayenede çok fazla tanımlanmış fizik muayene testleri var aslında. Akut çıkıklarda krepitasyon, ağrı, hemartroz, efüzyon gibi bulgular olacaktır. Yine patellar tilt testi lateralde patellerin ne kadar sıkı olduğunu gösteren bir test. Normalde 20 derece, 20 derecenin biraz fazla patellayı medialden bastırdığımız zaman laterale doğru kalkmasını genelde bekleriz ama çok sıkı dizlerde bunun kalkmadığını görüyoruz. Yine J bulgusu fleksiyon ve ekstansiyon sırasında dizin oluğa girip çıkmasıyla alakalı bir muayene yöntemi. Burada J harfine benzer bir rota çizdiği için yani ekstansiyonda çıkık olup fleksiyonda redükte oluyor. Habitüel çıkıklarda tam tersini görüyoruz. Fleksiyonda çıkmaya başlıyor. Yine endişe testi tıpkı omuz instabilitesinde olduğu gibi hastada bir çıkacakmış bir endişesi, korkusunu agreve ettiğimiz, laterale doğru patellayı yönlendirdiğimiz zaman hastada oluşan bir bulgu. Hiperlaksite mutlaka instabilitede bütün genel muayene yapmak lazım. Eklemlere iyi bakmak lazım. Ve kas atrofisi çok önemli. Çünkü biliyoruz ki vastus medialis özellikle çok önemli. Medialde tutması için patellayı. Pardon, laterale çıkmaması için. Amacımız ne? Patellanın pozisyon ve rotasyonunu restore ederek patellayı troklear oluk içerisinde merkezi konumda tutmak, patellofemoral eklem üzerindeki reaksiyon kuvvetlerini dengelemek. Bizim patellofemoral instabilitede cerrahideki amacımız bu.
Çok fazla cerrahi tedavi yapılmış. Geçmişe baktığımız zaman yumuşak doku ameliyatları, kemik doku ameliyatları yapılmış. Her ameliyat kendi içerisinde çok fazla çeşitlendirilmiş. Geçmişte daha çok yumuşak doku olarak medial plikasyon, lateral gevşetme yapılıyordu. Ama artık günümüzdeki güncel tedavi algoritmalarına bakacak olursak, az önce bahsettiğim o kemik deformitelerinden dolayı kemik ameliyatları yapabiliriz. Tuberositas tibiayı, tibial tüberkülü transfer edebiliriz. Troklear displaziye yönelik cerrahiler yapabiliriz ama yumuşak doku cerrahisi yapıyorsak artık günümüzdeki hemen hemen yapılan en popüler tedavi MPFL rekonstrüksiyonu. Bu hem rekürren çıkıklarda hem akut çıkıklarda en fazla başvurduğumuz yumuşak doku düzeltme cerrahisi oluyor. Fizis açık olsa bile yine bu MPFL'yi dinamik veya statik yöntemlerle rekonstrüksiyon etmeye çalışıyoruz. Biraz da onlardan bahsedeceğim. Akut çıkıklarda ne yapıyoruz? Yine burada da MPFL ön plana çıkıyor. Genellikle bununla ilgili şöyle söylenir literatürde. Eğer kıkırdak hasarı yoksa, akut çıkıksa konservatif tedavi yapabiliriz. Ama artık günümüzde yeni yapılan yayınlarda acaba konservatif hiç takip etmesek mi? Çünkü rekürens oranları çok yüksek, direkt ameliyat mı etsek diye tartışılıyor. Ama klasik olarak söylenen eğer akut çıkıkta kondral hasar yoksa konservatif tedavi edebiliriz. Eğer cerrahi yapacaksa da yine MPFL rekonstrüksiyonu veya MPFL tamiri. Peki nedir bu MPFL? MPFL medialdeki en önemli yumuşak doku bağ stabilizatörü. MPFL'nin önemi aynı zamanda şöyle, vastus medialis'e olan yakınlığı. Vastus medialis'e yakın olduğu için vastus medialis'e de lifler, vastus medialis bağ lifler vermeye başlıyor. Dolayısıyla buna biraz da dinamik bir özellik kazandırıyor. Şuradaki kesitten de görüyoruz MPFL ve vastus medialis obliquus arasındaki bağın önemini, ilişkinin önemini. Primer yumuşak doku stabilizatörü özellikle 30 derecedeki primer stabilizasyonu MPF sağlıyor. Akut çıkıklarda görüyoruz neredeyse tamamına yakını kopuyor. Koptuğu söyleniyor. Kimi çalışmalarda bu %80 oluyor, kimisinde %100'e yakın olduğu söyleniyor. En büyük problem bu. Birazdan bahsedeceğiz. Bu nereden hasarlanıyor? Bunu teşhis etmek çok zor. Tedavide direkt etkiliyor. Yine karşı tarafta da MPFL'ye benzer bir şekilde lateral patellofemoral ligamen var. Bu da aynı şekilde stabilizasyona katkı sağlıyor. Temel olarak MPFL medialdeki ana bağ dedik. Yine bunun yanında MPFL gibi hem menisküse hem de patelladan tibia'ya ve menisküse giden iki bağ daha var. Bunlar fleksiyonun biraz daha fleksiyon aşamasından sonra katkı sağlıyor ama yine en fazla dediğimiz gibi MPFL önemli. MPFL'nin yapışma yeriyle ilgili olarak çok fazla çalışmalar var.
Bir kısmı dinamik bir bağ olduğunu da az önce belirtmiştik. Çünkü kas lifleriyle bağlanabiliyor. Hatta medial oblik kasın altından gidip intermedius'a bağlandığı da söyleniyor. Bu ekstansiyonda quadriceps kasılıyor biliyoruz. Bağın boyunu biraz daha kısalmasına neden oluyor. Baktığımız zaman aslında çok geniş yapışabiliyor. Yelken şeklinde yapışabiliyor patellaya. Şunu biliyoruz ki kesinlikle ekvatorun üstüne %100 yapışıyor. Bazı hastalarda biraz daha inferiora doğru yapışabilir. Bazı hastalarda biraz daha fazla kas yapışması fazla olabilir. Bunlardan bahsettim, geçiyorum. Şimdi cerrahi tedavide MPFL dedik. Primer onarım mı yapalım, rekonstrüksiyon mu yapalım? Şöyle kısaca bir primer onarım yapalım mı burada cevaplamaya çalışacağım. MPFL tam kat hasarlanabilir, parsiyel hasarlanabilir veya daha kötü zayıflayabilir, genişleyebilir, bollaşabilir. Peki nereden yaralanabilir MPFL? Bunu çok net bilemiyoruz. Kimi yayınlar femoral taraftan daha çok, kimisi patellar taraftan daha çok olduğunu söylüyor. Kimisi ise ikisinden eşit bir şekilde yaralandığını söylüyor. Dolayısıyla tamir her zaman mümkün olmayabiliyor. Çünkü hasarlanan bölgeyi teşhis etmek çok zor. MR kesitlerine bakıyoruz. Çok ödemli bir bağ görüyoruz. Hatta bazen bu hiç göremiyoruz. Yani yapılan çalışmalarda normal bir dizde bile addüktör tüberküle yapışma yerinde %10 oranında çok iyi tespit edilemeyebiliyor. Ve tespit edilenlerde de bakacak olursak %30'a yakını birçok yerden yaralanmış. Birçok bölgede ödem var. Yani böyle bir bağı tamir etmek çok doğru olmayabilir. Dolayısıyla rekonstrüksiyon yöntemlerini ön planda seçmek gerekebilir. Tamirdeki zorluklar hasarlanan bölgeyi iyi bilemememiz, MR'ı iyi yorumlayamamamız, MR çekim teknikleri bile bunu MPFL'nin değerlendirilmesinde hatalara yol açabileceği söylenmiş. Dolayısıyla tamir etsek bile diyelim güzel tamir ettik. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Tamir dokusuyla sağlam mı olacak, iyi iyileşecek mi? Onunla ilgili bile soru işaretleri var. Dolayısıyla rekonstrüksiyonu her zaman tamire öncelik veriyoruz. Tamirlerde primer tamir olarak kopan yerin tamiri tanımlamış ama tarihsel olarak baktığımız zaman hep tamir yöntemli olarak aslında tariflenen medial plikasyon, bunlar imbrikasyon, reefing, overlapping şeklinde karşımıza çıkıyor. Günümüzde bununla ilgili yapılmış yayınlar da var. Burada temel olarak söylenen genellikle femurdan koptuğu için femoral taraftan tamir edelim deniyor. Amaç buradaki kuvvet vektörünü tekrar rekonstrükse edebilmek, tekrar eski haline getirebilmek direkt tamirde.
Ama az önce bahsettiğim gibi tamir yöntemle tamir yapıldıktan sonraki biyomekanik çalışmalara bakıldığı zaman aslında ankorlara, interferans vidalarına göre tamirin oldukça zayıf kaldığı da gösterilmiş. İmplikasyon bahsettiğimiz gibi aslında bir tamir değil. Bu bir plikasyon. Dolayısıyla literatürde baktığımız zaman hem artroskopik yapılan MPFL tamirlerine baktığımız zaman hem de yani gelişmiş son yıllarda yapılan artroskopik aletlerle yapılmış ameliyatlara bakıldığımız zaman bunların hepsi MPFL tamiri şeklinde geçiyor ama bunlar bence aslında MPFL tamiri olarak değerlendirmemek lazım. Bunlar tamamen medialde zayıflamış, kopmuş yapıların tamamen plike edilmesi. Belki çok sınırlı bir şekilde tamiri nasıl yapabiliriz? Eğer bir avuze parça varsa ve MR'ı da çok iyi değerlendirmişsek bu avuze parçayı bir ankorla yerine dikebiliriz. Belki hani gerçek anlamda buna tamir diyebiliriz. Ama dediğim gibi bunu da çok sınırlı bir şekilde yapıyoruz. Ve çok iyi değerlendirmek lazım MR'ı. Sütür ankorlarla kopan parçayı koptuğu bölgeye yapıştırıyoruz. Bu bir vakamızdan örnek. Burada gördüğümüz gibi 3 boyutlu tomografide bir avülsiyon kırığını görüyoruz. Bu çıkıklarda şunu unutmamak gerekiyor. Kıkırdak hasarı hem femoral yüzeyde hem de patella yüzeyinde bir kıkırdak hasarı oluşuyor. Dolayısıyla bu kıkırdak hasarında biz hem preop görebiliyoruz görüntüleme yöntemlerinde hem de ameliyat sırasında. Bu kadar büyük bir parçayı zaten hani konservatif olarak takip etmek mümkün değil. Bunu iyice fikse etmek lazım. Bunu sütür bridge tekniğiyle ve küçük bir kortikal pinle tespit ettiğimiz bir hastaydı bu. Ve avulze olan parçayı da yine tamir etmiştik. Yine başka bir vaka bu. Bu vakada da yine avulze olan parçayı, o kemik parçayı ankorlarla güçlendirerek ayak izine diktiğimiz bir parçaydı. Kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Literatürde hani tamir edelim, konservatif gidelim, bunlarla ilgili çeşitli tartışmalar var. Bu tartışmalarla ilgili olarak konservatifle cerrahi tedavi arasında, tamir arasında çok fark olmadığı söyleniyor. Hatta rekonstrüksiyon arasında söyleyen çalışmalar var. Bu çalışmalara baktığımız zaman aslında bu çalışmaların hepsinin, meta-analizlerin, review'lerin hepsinin ortak özelliği şu. MPFL'nin cerrahi tedavisi dediği zaman hepsi medial plikasyon, lateral gevşetmeyi tedavi olarak görmüşler. Yani bu mukayeseyi aslında yapmak çok doğru değil. 2015 yılından sonra biraz daha işin içerisine rekonstrüksiyonlar girdikten sonra aslında rekonstrüksiyonun konservatif tedaviye göre tabii ki cerrahi tedavinin biraz daha ön plana çıktığı söyleniyor. Dolayısıyla aslında ben burada size vurgulamak istediğim her zaman şuydu: rekonstrüksiyon, yani eğer biz şey düşünüyorsak, çıkık düşünüyorsak, ameliyat düşünüyorsak tamir etmeyelim, rekonstrüksiyon edelim. Bu tamirle rekonstrüksiyonu da karşılaştıran literatürde doğru düzgün çalışmalar yok. Birkaç tane çalışma var ve onlarda da rekürens oranlarında tamirin daha fazla olduğu söyleniyor. Sonuç olarak tamirle ilgili Tamir çok önerilen bir şey değil. Kalan MPFL dokusu önemli. MR'da teşhisi net koyamıyoruz. Birçok yerden yaralanıyor. O yüzden rekonstrüksiyon daha ön planda. Rekonstrüksiyonda ideal olan hasta profiline herhangi bir kemik anormalliği olmayacak. Dizilim anormalliği olmayacak. Fizisleri kapalı olacak. Patellarda herhangi bir yükseklik anormalliği olmayacak. Bütün bunlar MPFL rekonstrüksiyon için en ideal hasta profilini karşımıza çıkarıyor. Tabii bu genellikle ameliyat nasıl yapılıyor? Greftlerle yapılıyor. Greftlerle femoral veya tibiaya fiksasyonlar yapılarak yapılıyor. Hangi tür greftleri seçiyoruz? Burada gördüğümüz gibi birçok greft var. Aslına bakacak olursak tübüler bir ligamen değil MPFL ama gracilis, semitendinoz bunlar tübüler ligamenler. Dolayısıyla birazcık daha iliotibial fasyanın uygun olduğu söylense de günümüzde en çok kullanılan gracilis kullanılıyor. Yine quadriceps de kullanılmaya başlandı son zamanlarda. Ancak bunun biraz da eklemde sertlik oluşturabileceğini söyleniyor. Dinamik tespit ve statik tespit diye bir iki kavram var rekonstrüksiyonlarda. Dinamik tespit ne demek? Dinamik tespit diz çevresine yapışan tendonu yapıştığı yerden kaldırıp bir bağ olarak kullanmak. Bu dinamik tespit oluyor. Statik ise bizim kendi aldığımız, başka bölgeden getirdiğimiz bir tendonla yapmış olduğumuz ve en çok şu an tercih edilen yöntem bu. Burada mesela bir quadriceps tendonunun alınıp patellaya bağlantı yerinden ayrılmayıp kapsül altından çevrilip femur medialine fikse edildiği bir dinamik yöntemi görüyoruz. Patellar tünel, şimdi bu ameliyat aslında MPFL'e baktığımız zaman çok fazla yapılacak işlem sadece patella ve femura fiksasyon şeklinde gözükse de oldukça teknik bir ameliyat ve kesinlikle hemen hemen her aşamasında, birçok aşamasında hemen hemen hiç konsensus olmayan bir ameliyat. Dolayısıyla burada birazcık cerrahi tecrübe, hasta takibi çok önemli oluyor. Patellar tünel nereye açalım? Hani patellar tünelle ilgili az önce belirttiğim gibi çok fazla soru işaretleri yok aslında. Çünkü biliyoruz ki %100'e yakın bu proksimal kutupta olacak. Yani 1/2'nin üstünde olacak. Dolayısıyla patella ile ilgili tartışmayla, patellanın yapışımı ile ilgili çok fazla tartışacak şey yok. Asıl sıkıntı burada femoral tünelin yeri neresi olsun? Şimdi temel iki nokta var. Medial epikondil var, addüktör tüberkül var. Kimisi tam epikondile, kimisi addüktör tüberküle yapalım derken kimisi arada bir nokta yapalım diyor. Bununla ilgili çok fazla çalışmalar var, kadavra çalışmaları var. Ama günümüzde en popüler olan, en çok yapılan femoral tünelin yeriyle ilgili olan şu Schöttle noktası. Neresi burası? Burası femurun posterior kondilinden bir çizgi çekiyoruz. Ondan sonra Blumensaat çizgisini takip ediyoruz. Tam o posterior korteksten kesiştiği noktadan yine buraya bir dik çiziyoruz bu posterior korteksteki bölgeye. Ve medial kondilin yine o posterior kondilden bu posterior kortekse doğru bir dik çiziyoruz ve şurada şöyle bir alan oluşuyor. İşte hemen bu ikisinin neredeyse tam ortası. Hemen bu posterior çizginin hemen anterior olan kısma biz Schöttle noktası diyoruz. Bu bağın Rekonstrüksiyonun cerrahi sonuçlarına oldukça etkili. Bağı buraya yerleştirdikten sonra tam fiksasyonu yapmadan dize fleksiyon ve ekstansiyon hareketlerini yapıyoruz. Eğer bağda bir gerginlik oluşuyorsa, kısalma uzalma oluşuyorsa yerimizi mutlaka revize etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer ne kadar gergin bir buraya fiksasyon yapmak kolay. Eğer gergin bir fiksasyon yaparsak yaptığımız ameliyatın faydasına çok zararlı olacaktır. İleride patellofemoral artrit gelişecektir. Gevşek bir bağ zaten işlev görmeyecektir, laks olacaktır. Tespit materyalleriyle ilgili de çok fazla materyal kullanılıyor. Vidalar kullanılıyor, tenodez vidaları kullanılıyor, interferans vidaları kullanılıyor veya hiç vida kullanılmıyor. Tüneller açılıyor, bu tünellerden geçirilerek fiksasyonlar yapılabiliyor. Çok fazla dediğim gibi teknik var. Askı yöntemleri de yine aynı şekilde kullanılabilmektedir. Peki ikinci çok sorulan şey, tek tünel mi yapalım, çift tünel mi yapalım? Baktığımız zaman geniş bir alanı var MPFL'nin. Sanki çift tünel onun anatomisini daha iyi taklit edecek gibi. Dolayısıyla çift tünel teknikleri çok sık yapılıyor. Tek tünel de çok sık yapılıyor. Dolayısıyla bununla ilgili de çalışmalar da karşımıza çıkıyor. Çalışmalara baktığımız zaman aslında klinik sonuçlar arasında ikisi arasında hiçbir fark yok. Biyomekanik olarak bakıldığı zaman tabii ki çift tünel yapıldığı zaman biraz daha fazla biyomekanik olarak üstünlük sağlayacaktır. Ancak dediğim gibi çalışmalara baktığımız zaman çok fazla bir problem yok. Bu en geniş kapsamlı meta analiz. Burada tek tünel ve çift tüneller karşılaştırılmış ve bakıldığı zaman çok klinik olarak fark yok. Rekürens oranları arasında ciddi farklar yok. Tek tünelde biraz, çift tünelde biraz daha fazla dizde sertlik olduğu söylenmiş. Onun dışında bir klinik açıdan fark olmadığı söylenmiş. Burada diğer belirtmek istediğim şey, o tünelleri açarken mutlaka santralize açmak lazım. Ekleme doğru açmamamız gerekiyor. Ekleme penetre edebiliriz. Ön tarafa doğru açarsak da patellada kırık oluşturabiliriz. Diğer çok tartışmalı şey, tamam tünelleri açtık, greftimizi koyduk. Biz bu grefti nasıl tespit edeceğiz? Aşama olarak önce patellar tüneller açılır, patellar yerleştirilir. Ondan sonra femura geçilir ve bu tespit aşaması bu femoral kısımda olur. 30 derece, 45, 60, 70. En fazla literatüre baktığımız zaman yapılanlar bunlar, bu açılar. En fazla 30 olduğu söyleniyor ama bununla ilgili de çok çalışma yapılmış ve bunların arasında da çok ciddi farklar olmadığı söylenmiş. Buradaki en büyük şey o gerginliği nasıl sağlayacağız? Burada altın bir kural yok. Cerrahi tecrübe çok önemli. Patellayı çok gergin yapmayacağız. Tespit ederken 30 derece, yaklaşık 30 derece fleksiyonda patella lateral kondili ya eşit bir şekilde olacak şekilde veya dörtte biri kadar geçecek şekilde. Bununla ilgili herkes farklı şeyler söylüyor. Ben kendi tecrübem olarak açıkçası patellayı tam orta hattan yaklaşık yarısı kadar laterale alabileceğim gerginlikte fikse ediyorum.
Fizis açıklarda ne yapalım? Bu da çok kritik. Ön arka filme baktık, tamam fizisin altındayız. Buraya ankor koyalım. Öyle bir şey çok doğru değil. Çünkü bir de yandan baktığımız zaman aslında burada konkav giden bir şey anterior doğru konveksleşiyor. Dolayısıyla eğer böyle bir şey yapacaksak da en azından distale ve anteriora doğru yönlenelim şeklinde öneriliyor. Fizisi açık olan hastalarda biraz daha statiklerden ziyade dinamik yöntemler ön plana gelebiliyor. Abduktör magnus kası tendonu kaldırıp getirilebiliyor. Yine başka tekniklerle hamstringlerden aynı şekilde bu dinamik tespitler sağlanabiliyor. Dinamik ve statik yöntemlerle ilgili çalışmalar var. Klinik sonuçlarının benzer olduğu söyleniyor. Yine biyomekanik olarak tabii ki biraz daha statiğin daha ön planda olduğu söylenmekte. Şimdi burada bir cerrahi videoda anlatmak istiyorum. Önce instabilite muayenesini yapıyoruz. Daha sonra diz içerisine bakıyoruz. Yaralanan bölge az çok kendini belli ediyor zaten. Hemen patellanın üst kutbundan bir insizyon yapıyoruz. Ekleme girmeden patellaya ulaşıyoruz ve patellanın üst tarafından bir tünel açıyoruz. Askı sistemi kullanabiliriz. Ben daha çok askı sistemi tercih ediyorum. Askı sistemiyle sadece 2 santimlik, 1,5-2 santimlik bir tünel açıyoruz. Daha sonra ipleri subsinovial veya hemen eklem kapsülünün üzerinden geçiriyoruz. Bu eklem içerisinden geçmemesi çok önemli. Geçirdikten sonra asıl ameliyatın belki de kaderini belli edecek aşamaya geçiyoruz. Nedir bu aşama? Femoral tünelin yerini tespit etmek. Femoral tünelin yerini az önce belirttiğim noktaları baz alarak yapıyoruz. Daha sonra femoral tarafı bir interferans vidasıyla tespit ediyoruz. Burada 30 derece verilip patellayı biraz laterale aldıktan sonra tespit etmemiz gerekiyor. Ve daha sonra mutlaka tekrar diz içerisine girip biraz da plikasyon yapmakta fayda var. Kapatırken biraz daha plike etmek lazım. Artroskopik olarak bakmak lazım. Bazen şöyle bir yanılgıda olabiliyoruz. Patellaya baktık. Acaba tam oluğun içerisinde mi? Turnikenin açık olduğu ve içeride eklem sıvısının, artroskopi suyunun olduğu bir eklemde patellofemoral eklemi değerlendirmek çok sağlıklı bir şey değildir. Ama yine az çok bize bilgi verir. Dolayısıyla iyi bir tespit sonrası da mutlaka bir dizlik ortezde takip etmek gerekiyor. Komplikasyonlar çok geniş. Aslında sunum sırasında bunların birçoğuna değindim. Tekrarlayan çıkık çok yüksek oranda gelebiliyor. Rezidüel instabilite ve azalmış eklem hareketleri, kronik dönemde maalesef patellofemoral artrit, yine tünellere bağlı patellar kırıklar karşımıza çıkabiliyor. Bunlar da yine aynı şekilde diz ön ağrısı şeklinde karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla her aşamasını titizlikle yaptığımız bir cerrahi sonrası komplikasyonları aslında biraz daha az görebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar da teşekkür ederim.